Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ersen abiniz kör oldu. <laughs> Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir umarım. Bugün ne çekme kararı aldık sizlerle birlikte?
Of, çok kötü.
Limon yeme challenge. Evet, şimdi bu nasıl olacak diye soracak olursanız taş kağıt makas yapacağız. Ya da yok, pardon, taş kağıt makas yapmayalım. 3, 2, 1 diye 3'ten geriye sayacağız. Herkes birer tane limon atacak ağzına. Şu an biraz ağzım sulandı valla.
Benim de akıyor salyam.
Herkes ağzına birer tane limon aldıktan sonra yüzünü ekşitmeden kim yiyebilirse ekşitene ekşitene ayak öpme cezalı.
Abo.
Ayak öpme cezalı yani.
Peki bir süre var mı?
Bir dakika boyunca ayağının altını
Oha.
öpecek.
Oha.
Ya. O yüzden sizden tek ricam ve isteğim kanalımıza abone olup bu videonun beğenisini patlatmanızı istiyorum artık bak. Sizin istediğiniz her şeyi yaparım ama videoya yeteri kadar beğeni, hype gelmiyor, abone gelmiyor arkadaşlar lütfen. O zaman lafı çok uzatmadan ayağımı sana bir öptüreyim.
Arkadaşlar lütfen, evet dediği gibi beğeni ve abone istiyoruz.
Alkışlayın Ersin abinizi.
Alkışlayın beni.
Eyvallah reis, yaparlar. İnanıyorum ben. Hadi o zaman.
3, 2, 1, başla.
3, 2, 1, başla. Öğrendin lan, aferin sana.
Öğrendim tabii.
O zaman şimdi
Başlıyoruz he.
evet, çekirdeğini çıkartabiliyoruz.
Tamam.
Çekirdeğini çıkartabiliyoruz. Haberin olsun.
Yiyeceğiz mi yoksa?
Şimdi ağzını attıktan sonra mimiklerini hiç değişmeyecek. Normal böyle tatlı bir şey yiyormuş gibi yiyeceksin.
Vay arkadaş ya.
Yani şöyle var ya, böyle herhangi bir hareketinde kaybediyoruz.
Tamam, hep kameraya bakarız hadi o zaman.
Hadi.
<laughs> Oo, enfes.
<laughs>
<laughs> Gel. Hadi gel. Gel. <laughs> Mükemmel mükemmel, tatlı gibi.
Hiç yapmadın mı?
<laughs> Ya.
Hiç.
<laughs> Hadi gel.
O ne olacak? Ben size ayarı mı yapacağım?
Yapacak bir şey yok, hadi başlayalım o zaman.
Şu mantarlı ayağını açma da. Ya ayağının altı hep toz küfür dolu ya bunun. Sanki dışarıda yalın ayak geziyor bu.
Hadi hadi, çorabın şeyi geçiyor ya.
Ya temizle şu ayağın altı bir çığ.
Tertemiz bak. Kronometreyi açar mısın bir dakika boyunca?
Çok kötü. Çok arkadaşlar.
Şu ortaya falan çok öpme lütfen, gıdıklanırım. <laughs>
Anasını sana mı soracağım onu ya? Konuşuyoruz.
Hadi o zaman başlayalım.
Başla. Getirdim. Şöyle dur. Şöyle.
Anam. Ey, anam anam anam. <laughs> Anam çok gıdıklıyor. Nasıl gıdıklıyor?
Ya ağzım açıldı ya.
Acayip gıdıklıyor kız. <laughs>
Oh. Ağzımı yıkayabilir miyim videodan sonra?
Hadi hadi devam hadi.
Şu an parmaklarını atayım. Ay bir dahakine ben mimik yapmamam lazım Allah'ım.
<laughs> Hadi. Oh oh oh. Uy. <laughs> Ah. Hadi daha 20 saniye var ne? Oh. Oh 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 oh. Devam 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 hadi.
Yemin kaldı yemin ederim.
Hadi 5 saniye kaldı. Oh. Daha güzel öp, daha güzel öp. Tamam bitti.
Git ya. Git.
Oh, çok güzel ya.
Çok güzel ya.
<laughs>
Tabii kendini öpmediğin için çok güzel. Pislik.
Hadi. Of çok güzel. Evet arkadaşlar ben
Bu bence bilerek ince alıyor ki inceler
tulumba tatlısını aldım. Tulumba tatlısı şu an elimdeki. Ve atıyorum.
ekleri atıyorum ağzıma. Oh.
<laughs>
O ayak öpmeden sonra ben mimik yapar mıyım ha? Sizler diyorsunuz mu?
Mükemmel arkadaşlar.
Şu an ekler yiyorum.
<laughs> Baklava yiyorum şu an.
Enfes. Mimik yapsın. Mimik yapsın.
Ben bir şey yapmadım, ne yaptım?
Vallahi mimik yaptın. Yemin ederim mimik yaptın. Seni buradan izliyorum ben.
Hayır ben bir şey yapmadım, ben gülüyorum sadece.
Yapıyorsun.
Ya öyle yapmadım ya.
Gülme bahanesini. Mimik yaptın.
Ya ben gülüyorum.
Tatlı tatlı buraya bakacaksın yiyeceksin değil mi? Kim arıyor?
E tamam, gülmek de mi yasak?
Ama göz kırpma şeyler olur.
Devam abi devam, hayır öyle bir şey yok.
Hayır. Mızıkçılık. Tamam iyi, ben de o zaman öyle yapayım tamam.
Nasıl mızıkçılık ya?
Tabii ben de böyle falan yapayım. Gülüyorum diyeyim.
Ben öyle bir şey yapmadım ki.
İyi tamam. Bana ne? Tamam tamam. Devam et.
Ben öyle bir şey yapmadım. Ama mızıkçılık yapma şimdi.
Tamam ha yapmadım.
Yüzümü mü eşkittim ben?
Evet.
Arkadaşlar yüzümü eşkittim mi? Yalan atma şimdi. Tamam oraya bakarak yiyoruz hadi.
Gülme bana abi. Normal git ekler mi tulumba mı ne yiyorsun sen?
Tamam hadi.
Gidiyorsun hep küçükleri de alıyorsun bilerek uyanıksın.
Nisan seninki çok büyük.
Bak.
Hadi.
Benimki mi büyük onunki mi büyük?
Tamam hadi.
Bakın.
Hadi başla tamam hadi.
Bakın. Hayır onu yemek yok. Onu yemek yok. Hayır.
Ya öyle karışma ya.
Hayır. Uç o bana ne? Onu kimse yemiyor. Hı.
Kocaman verdi bana. Antep fıstığı.
Gülmek de yok. <laughs> Gülmek de yok. Gülerek mimiğini kaybediyor bak.
Yo.
Hı hı. <laughs> Gülmek yok, tamam mı?
<laughs>
Gülene de ayak öpme.
Tamam o zaman güldürme seni beni.
Bakma canım, gülme bana.
Armut gibi bakın ekrana. Hadi. Ha bak kapkanını aldım. Arkadaşlar çikolata yiyorum. Tadelle. O ne lan?
Yaptım, mimik yapıyor. Aa, yaptım.
Aa, bu çok eşki geldi.
<laughs>
Oy.
Sonunda kazandın.
Çok eşki geldi bu.
Gel paşam gel. Gel sana bir ayak öptüreyim.
<laughs> O niye o kadar eşki geldi lan?
Olabilir öyle şeyler.
O ne la? Of.
<laughs> Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi çabuk ol.
Oo. Çorap bile çıkartken bir ton toz çıktı.
<laughs> Gel lan. Çabuk.
Başlatıyorum. Başlattım arkadaşlar. Değil mi? Başladı.
Başladı başladı.
Ama sen aynı böyle oynatmayacaksın ama. Aynı böyle oynatma.
<laughs> Altıma yapacağım. Altıma yapacağım senin yüzünden. <laughs> Gıdıklanıyor. Arkadaşlar gıdıklanıyor. Gıdıklanıyor. Ay, arkadaşlar.
Ayağını oynatma.
Ay, arkadaşlar ya. Daha çok... <laughs> Hadi bak dakikayı geçiriyorsun, çabuk ol.
Tamam da ayağını öyle oynatma.
Hadi güzel güzel hep. <laughs> Karnım ağrı girdi. Vallahi karnım ağrı girdi ya. <laughs> Bir de üflüyor.
Evet.
Hadi lan.
Tamam bitti.
Hı.
Yüzüme neyim hepsi sürdürdüm.
Ne var ya 2 saniyede yedin öyle.
Yüzüme falan hep sürdürdüm var ya ayağını.
2 saniyede öyle yedin.
Limonu ağzına buraya mı çıkartıp baktın?
Hayır. Düşmüştür.
Çıkar mısın bak.
Yemin ederim yapmadım. <laughs>
Arkadaşlar görüyorsunuz bakın limonu ne yapmış.
Ya sen mısın? Ya bacağımla ezmiş olamam mı?
Yalan.
Sen mısın ya?
Suyunu neyini ıstırmış, yutmuş suyunu buraya atmış.
He he he. Tabii tabii arkadaşlarım görmüyor zaten ağzımdan çıkardım. Evet. Gülmek de yok ha.
Karpuz yiyeceğim arkadaşlar.
Gülmek de yok.
Senin göz şöyle oldu.
<laughs> Ne?
Ne mi?
Kabul etmem, az önce sen demiştin.
Bak ya.
Vallahi yemin ederim az önce sen de hareket yaptın.
Portakal yiyorum.
<laughs> Bitirdikten sonra gülerim abi.
Senin gözün hem kaydı.
Nereye kaydı ya?
Yemin ederim kaydı gözün. Vallahi gözün kaydı.
Ya nerede gözüm kaydı ya?
Bak şöyle oldu bak.
He, abartıyor var ya.
<laughs> Vallahi bak öyle oldun.
Hayır vallahi bir şey yok.
Devam et. Devam et.
Ya bu da beni zorla şey yapıyor. Bak oraya, ekrana bak.
Tamam devam et abi hadi.
Limonun bittikten sonra gülebilirsin, tamam mı?
Tamam yaklaş abi ekrana iyice. Hadi.
Bak görüyorsunuz değil mi? Hep kendime büyük limonlar alıyorum.
Tamam hadi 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 hadi. Mükemmel.
Evet. Ne olacak bu yani? Limonum bittikten sonra benim yaptığım hareketi şey yapamazsın.
Öyle bir şey yok.
Hı.
Onu suda eşkitebilirsin yüzünü.
Ekşitmiyorum ama bak şöyle yaparım.
Devam et.
Bir dakika şu çekirdeğini bir alayım.
İyi de sen öyle yaparak da suyunu da akıtıyorsun. Hayır abi suyunu neyime bak git.
Ah! Ah gözüme kaçtı. Ah!
Suyunu bana akıtıyorsun. Yapma çekirdeğini çıkartma at ağzına. At da ağzına at onu.
Dur.
Ben atıyorum.
Gözüme limon kaçtı. Göremiyorum seni bak dur. <laughs> Gözüm.
Hadi at ağzına ben ne yaptım hadi.
Gözüm. Gözüm.
Çekirdeğini neyim oyun oynuyor. Çıkartma onu. At ağzına.
Arkadaşlar gözüm yandı. Ersan'ın gözünü gördünüz mü? Şöyle yiyor.
Ya he. Hadi. Hadi şimdi sana dikkatli bakacağım hadi.
O çekirdeği oradan almazsam yemem ki.
Suyun neyim hep gidiyor ama öyle de.
Gitmiyor hayır.
At ağzına. Bak bak.
Ne?
Bak gözlerin kaydı abi gel.
<laughs>
Yemin ederim kaydı gözlerin. Gözlerin kaydı abi saymam gel.
Yok hayır.
Gel buraya. Ay, vallahi kaydı. Mırsız yapma bak işte gel hadi.
Vallahi kaymadı. Vallahi gözü falan. Böyle mi yaptın? Hayır.
Abi gözlerin kaydı ya.
<laughs> Senin de az önce kaydı. <laughs> Sen kendi tipini bir görseydin.
Benimki kaymadı seninki kaydı.
Vallahi. Bundan bir öncekinde.
Hadi gel bundan devam hadi. Ondan sonra devam hadi.
Hayır bitti. Bitti, limon da bitti.
Bitmedi. Bitmedi.
Bitti.
Cezanı yap hadi. Hadi.
Hayır gözüm kaymadı, kabul etmiyorum. Çünkü sen de etmemiştin.
Kaydı bak gözün.
Yüz ekşitmedim.
Yüzleşme değil ki. Herhangi bir mimik dedin.
Tamam yapmadım.
Tam göz kayması var ama.
Tamam bak gözlerim zaten böyle duruyor benim yani böyle. Böyle yedim.
Ya git ya.
Arkadaşlar mızıkçılık yapmıyor mu?
Mızıkçı yemin ederim mızıkçılık yapıyorsun sen.
Yo vallahi sen yapıyorsun mızıkçılığı.
Vallahi sen mızıkçılık yapıyorsun.
Hayır sen.
Şu an kaybettin yani.
Yazar mısınız lütfen? Lütfen yazar mısınız? Tamam arkadaşlara bırakıyorum. Pardon. <laughs> Arkadaşlar eğer ben mızıkçılık yaptıysam Sinem abla yazın. Eğer Ersin abiniz mızıkçılık yaptıysa Ersin abi diye yazın. Kime daha çok yorum gelirse, yani Ersin abiniz mi Sinem ablanız mı, kim daha çok ismi yazılırsa 2 tane limon yiyecek o kişi. Part 2'si var.
O kişi 2 tane limon yiyecek.
Sonra bir de üstüne ayağımı öpecek.
5 dakika boyunca ayak öpecek, tamam mı? 5 dakika boyunca.
Tamam.
Tamam.
Hadi.
Arkadaşlar bakın. Doğruya doğru yazın arkadaşlar. Bakın kimin haksızlık yaptığını yazın.
İyi izleyin lütfen. İyi izleyin.
Aynen. Videoyu iyi izleyin. Kimin haksız olduğunu yazın. 2 tane limon yiyecek ve 5 dakika boyunca da ayağı öpecek. Kim haksızsa.
Evet. Tamam, sensin büyük ihtimalle.
Ben size bıraktım. Bak sensin büyük ihtimalle diyor. Lafa bakın ya.
<laughs>
Arkadaşlar sizleri seviyoruz.
Arkadaşlar ben sizleri daha çok seviyorum. Ona göre yazın yorumları, tamam mı? Allah'a emanet olun.